Selamünaleyküm. Yine bir arabada fırsat bulduğum birkaç dakikayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine soranlar olmuş YouTube kanalımda ve burada neden arabada çekiyorsunuz videolarınızı diye. Seans zamanlarımda tabii ki onu masada çekebiliyorum birçok videoyu. Fakat birçok yoğunluğum olabiliyor, yayın gibi ve yol telaşı oluyor. Ve ben de bu fırsatı değerlendirmek istiyorum. Gün ışığı çok güzel mesela. Bunu çok seviyorum, değerlendirmek istiyorum. Evdeyken her an video çekemiyorum ya da belli bir planlama yapamıyorum. Çünkü 30 aylık, yani 2,5 yaşını geçti ama küçük bir oğlum var. Ve ben bunu yaptığımda siz onun gürültüleri, onun telefonu elimden çekişiyle bu manzarayı görmek <laughs> istiyorsanız orada da çekeyim. Fakat şurası benim alanım. Kimse yok. Siz ve ben varım. O yüzden nerede çektiğimden ziyade ne söylediğime odaklanırsanız ben çok mutlu olurum. Sizi de mutlu etmek adına, bilgilendirmek adına acizane bu videoları paylaşıyorum. Tekrar bir açıklama olsun. Yeni aramıza katılan insanlar var çünkü. Pekala. Neyi söyleyeceğim size kısa ve öz? Şimdi özellikle yorumlarda ve DM'lerde gelen mesajlar. Bir de hasbelkader bir arkadaşımın, meslektaşımın paylaşımına bakıyorum. Bazen yorumlara göz gezdiriyorum. İnsanların ne gibi düşünceleri var. Bunları analiz etmeye çalışıyorum. O zaman ne görüyorum biliyor musunuz? İşte hep fix şu yazılıyor. Aslında bu yazılanları biz de biliyoruz. Teoride ne var ne yok biliyoruz ama pratikte uygulayamıyoruz, yapamıyoruz diyorlar. Bana da bunu yazanlar çok fazla. Ben şunu söylemek istiyorum. Bu düşünceyle ne yapmayı düşünüyorsunuz? Peki yapamıyorum. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz peki? Bunu sordunuz mu kendinize? Bildiğiniz bir şey var ve uygulamaya geçemiyorsunuz. Sebepleri vardır bunun için. Birincisi, şu an bulunduğunuz durum her ne kadar kaygılı da korkulu da olsa sizin bildiğiniz ve aşina olduğunuz bir ortam. Yani bir konfor alanınız var. Güvenlik ihtiyacını karşılıyorsunuz burada. Kötü ama biliyorsunuz o. Kötü biliyorum. Hep alıştığım bir şey zaten. Hep böyle şeylere maruz kalıyorum zaten. Bildiğim bir şey. Başkasını bilmiyorum ki, değil mi? O zaman konfor alanını terk etme riskini göze almadıkça uygulamaya geçemezsiniz. Bunu bir tespit edin. Bir yemek yapmayı bilirsiniz değil mi? Malzemeleri de bilirsiniz. Yemek yapmadığınız müddetçe karnınız doymaz. Yemek neden yapmak istemezsiniz? Ocağı açık bırakır mıyım? Acaba yangın çıkar mı evde? Acaba güzel olur mu? Beğenirler mi? Ya da nasıl yapacağım? Tamam mı? Onun gibi olur mu ki? Onun yaptığı gibi mesela. Bak, buradan metafor kullanayım yine burada daha net anlaşılsın.
Yani oturuyorsunuz ve sadece bunu düşünüyorsunuz. Oysa nasıl yapılacağını da biliyorsunuz. Önünüzde onun step by step değil mi? Şeyi var. Ne yapacağınız, yemeği nasıl yapacağınız, malzemeleri hangi sıralamayla koyacağınızı bildiğiniz bir şey. Yapamıyorsanız altında yatan nedenlere bakacaksınız. O nedenler üzerine çalışacaksınız. Ama en nihayetinde karnınızın doyması için kalkıp o bıçağı elinize alıp o tahtada o soğanı doğramaya başlamanız, ilk yağı tencereye atmanız gerekir. Konfor alanını terk etmenin bir riski vardır. Fakat konfor alanında kalmak, konfor alanından çıktıktan sonra yaşayabileceğiniz yan etkilerden daha fazladır. Şöyle anlatayım. Siz bir dişçiye gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki dişim ağrıyor. Dişçi size diyor ki apse yapmış. Önce antibiyotik vereceğim. Orayı bir kurutalım. Siz ne yaptınız? Teorideki bilgiyi aldınız. İltihaplı dişe işlem yapılmıyor. Pekala. Antibiyotiği aldınız, eve geldiniz. Diyorsunuz ki ya dişim ağrıyor. Biliyorum bu antibiyotiği içsem iltihap geçecek ve ağrım da geçecek. Ama yapamıyorum. Yapamama sebebi ne olsun? Antibiyotiğin yan etkisinden endişe edebilirsiniz. Şimdi burada kar zarar ilişkisine bakmak zorundasınız. Antibiyotiğin yan etkisi var mı? Her zaman vardır. Peki antibiyotik kullanmamanın, yani konfor alanını terk etmemek, yani antibiyotik kullanmadan o ağrıyı çekmenin, o iltihabın orada durmasının daha büyük dezavantajı var. Daha riskli, daha zararlı. Karlı olan ne? Yan etkilerine rağmen iyileşmeyi sağlayacak olan seçenek antibiyotik kullanımı. Aksi halde iltihap başka yerlere yayılabilir. Daha büyük sorunlar oluşturabilir. İşte bizler psikolojiye dair bilgi veren tüm meslektaşlarım da iyi ki varlar. Yazdığınız zaman, okuduğunuz zaman evet sizi bilgilendiriyor ama sizi cesaretlendirecek, size uygulama aşamasını gösterebilecek adımları da attıklarını görebiliyorum paylaşımlarını. Ben de onu yapmaya çalışıyorum. Yani uygulanabilir şeyler söylemeye çalışıyoruz ki hadi şöyle düşün, uygulanabilir şeyler ama ben uygulayamıyorum. İşte orada mesele bende bitiyor. Hiç kusura bakmasın kimse. Oturduğunuz yerde kan dolaşımınızın bile hızını değiştiremezsiniz. Kalkmak zorundasınız. Oturduğunuz yerden yapabileceğiniz tek şey uyumak. Başka bir şey değil. O yüzden psikolojik sağlığınız için, sağlamlığınız için harekete geçmek durumundasınız. Teoride biliyorum, uygulamaya geçemiyorumun altında yatan nedenleri az önce söyledim. Kaygıyla yüzleşmek, korkuyla yüzleşmek, ne olacağını bir kestirebilmek ve yürümek, görmek. Konfor alanında kalmaya devam ederseniz sadece bilgiyle oturduğunuz yerden oturursunuz. Oysa bilgiyle dönmüyor ki bu dünya. Herkes bir şey biliyor. Dikkat edin, herkes bir şey biliyor. Herkes bir şeyin uzmanı. Hatta çok şeyin uzmanı. Ama dünyayı döndüren ve geliştiren şeyler harekete geçilen, üretilen, yapılan şeyler değil mi? Böyle bir hatırlatma videosu olmuş olsun. Belki hani biliyorum ama yapamıyorum, neden yapamıyorum ki diyenler için de belki böyle bir ufak tefek bir yerlere dokunmuştur zihninizde diye düşünüyorum bu söylediklerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.